Eka.
Efendim, on üç, on dört,
Ne yapıyoruz babacığım? Ne oynayacağız?
dokuz, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Ne oynayacağız? Ne oynayacağız?
On sekiz tane.
Evet.
Ben de birazını sayayım mı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben beyazlar olacağım.
Tamam, anlaştık. Sen beyazlar ol.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Ee, yirmi bir tane beyazdan var.
Yirmi bir.
yirmi bir dediğin yirmi sayı.
Aha, yirmi sayı ama on altı tane var babacığım. Sen hızlı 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 sayınca şey yaptın. Bak şimdi. <laughs> Ben nereye koyuyorsam orada karşılığını aynısını koyuyorsun. Tamam mı? Bunu bul. Tamam, onu bul. Sen bir tane seç elinde. Herhangi birini al. Tamam. Aynısını buraya koy. Karşısını buraya. Güzel. Seç bir tane daha. Kale. Hayır. Öbür tarafına. Buraya. Buraya. Güzel.
Ben, ben bu oyunu biliyorum.
Tamam, koy bakalım. Seç bir tane daha. Buraya. Güzel. Seç buraya.
Piyon.
Piyon. Evet. Seç bir tane daha. Sen seninkinden seç. Fil. Buraya.
Bunlar fil değil, bu kale.
Fil o fil.
Fil, fil bu.
O at. O at.
Ve bu kale.
Hayır, kale bu. Bu fil, bu kale, bu at.
Bu
Vezir. Koy. Al bir tane eline.
kale aldım.
Kale. Kale buraya. Buraya.
At alıyorum.
At kalenin yanına.
At kalenin yanına.
Yanlış koymuşsun. Şah kendi renginde olmuyor ilk başta.
Şah değişikmiş. O.
Fil.
Buraya tamam, doğru burası.
Nasıl bildim ama?
Aferin oğluma. Al bakayım bir tane daha.
İki tane piyon.
Ön taraflara.
Piyonların hepsi öne.
Bir de yedi bütün piyonları geliyor.
Piyonlar önde olur.
Neden?
Bu da fil. Fil de buraya.
Nereye?
Buraya.
Çocuk bunu.
Ben de koydum.
Yok, her yeri barikatlarsınız bu arada. Olmaz.
Ben, ben babamı tokatlarım.
Tokatla da görelim bakalım. Kim kimi yenecek görürsün. <coughs>
Ordularını giydim.
Şimdi nasıl başlıyoruz?
Ben biliyorum.
Başla bakalım. Güzel. Bunu böyle yiyebilirsin şimdi. Heh, çapraz. Piyonlar çapraz. O burada kalsın. Beyaz burada kalsın. Bunu böyle yapıyorsun şimdi, tamam mı? Böyle geldi mi? Tak. Yedim. Yedim bunu.
Yani bu benim artık.
Aha.
Ben yapıyorum.
Aha. Bunu yedin. Ben, benden bir tane oyuncu ıskart oldu. Ben de tak seninkini yedim. Seninki bitti. Hadi bakalım başka. Ha, piyonlar çapraz yer.
Heyecandan beni vurdu.
Çapraz yer. Tamam, böyle kaldı bu. Ka o zaman bunu ye hadi.
Yedim ben piyonu.
Güzel.
Baba, yediğim piyonlar senin alıyor.
Ha. Tamam, okey. Hadi koy.
Yani bu.
Hayır, bunlar oyundan çıkıyor. Koy. Sıra bende. Nereye geri kaçıyor? Geri kaçmak yok.
Seni,
Buraya.
seni yiyecektim.
Yiyemezsin. Bu böyle buraya gelir, buraya gelir.
Evet.
Umarım ölmüştür.
Eyvah, fil de yedi.
<laughs> Senin, senin, senin az bir şeyin kaldı.
Koy, atı koy. Ben de senin atını yiyorum. Tak.
Ben de
Ya, ya çok şerefsiz.
baba bitti.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Tamam. O Montaigne de orada.
Hadi.
Bak
Vay, yedi fil piyon. Koy buraya.
babam
Oğlum pekmez yok mu?
Ne baba?
bitti.
Al bakayım.
Hayda. Gene yedi ya. Koy buraya. Güzel.
Bittin sen.
Neden? Hadi. Vay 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 vay. Bunu da yedi. Koy.
Ben senin senin iki tane benim.
Senin o senin iki tane benim beş tane yemişsin sen. Koy.
<laughs>
Ben de bunu yedim. Ha.
Ben de bittin sen.
Hmm. O zaman ben de böyle oynuyorum. Oo harika. Hadi bakalım. Koy.
Ben de bunu oynatıyorum.
Bunu oyna. Vay arkadaş gene yedi ya. Koy.
Bunu oynatıyorum.
Tamam. Vay arkadaş geriden yedi.
Hasta mısın sen?
Ha?
Hasta mısın sen?
Biraz. Boğazım şey sadece. Koy buraya.
Anne abi bak
Geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
benim kaç tane?
Ne yapayım?
Gel.
Söyleyen babanı.
Ben de hop bunu yedim.
Ben de
Vay arkadaş devir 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 devir. Tamam harikasın sen. Koy koy.
nereye?
Buraya. Ha.
<laughs>
Bunu yiyince oyun bitiyor haberin olsun ha. Yedim. Vay yedi.
Ne?
Koy.
Senin, senin az kaldı.
Ben de bunu yedim. Vay arkadaş koy.
Benim, benim kaç tane?
Bunu yedim.
Diye.
Kendi kendine mi yedin? Vay arkadaş onu da yedi. Vay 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 vay.
Seni tokatlıyorum valla.
Harbi tokatlarında iki tane taşım kaldı ya. Bunu yedim.
Bak.
Var. Eyvah bir tane kaldı. Dur.
<laughs>
Kaçacağım şimdi ben. Bu tarafa kaçayım. Wow!
Anne abi
<laughs>
Tokatladı beni.
ne dedim sana?
Vallahi tebrik ederim seni çak. O bir dahakine ben yeneceğim.
Hadi gel bir daha gel.
Tamam hadi diz bakalım.
Şimdi ben siyahım.
Tamam hadi bakalım. Seç taşını seç. Koy oraya ben söyleyeceğim doğru yanını yanlış yanını. Bravo kale. Çok güzel. Bir yana. Evet güzel.
Seç bir tane. Piyon. Ön tarafa. Güzel. Seç.
Ve ben siyahım.
Ha pardon. Seç. Bir piyon daha. Seç. Bir piyon daha. Seç.
Ya gelmedi.
Bir piyon daha. Seç. Bir piyon daha. Ve bir piyon daha. Devam et. Pardon. Evet, piyonlar bitti.
Arkadaşlar gene ben yiyeyim.
Bu kez ben yeneceğim. Hadi. Koy. Beyaz benim. Hayır. Bir yana. Güzel. Aferin. İşte böyle. Güzel. Güzel.
Aynı taşları bence karıştırıyoruz.
Aha.
Bay bay. Bu videoyu kapat.
Tamam, devam et. Kapatayım mı?
Kapatsana videoyu.
Öyle mi yeneceksin? Hadi bakalım.